Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halkihi Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bütün müminlerin üzerine Allahu Zülcelal'i razı etmek niyetinde olması lazımdır. Nasıl bir kişi bir şey yapmak istediği zaman onun yapmasını niyet etmediği zaman olmuyor ise, aynen o şekilde bütün müminler Allah'a Azze ve Celle ve kıyamet gününe iman eden kimseler niyet etmesi lazımdır ki Ya Rabbi ben seni razı etmek istiyorum. Ama dillen değil, kalben. Kalben kendimizle Allah'ın arasında o manevi gizli olan bir halle oturup Ya Rabbi ben seni razı etmek istiyorum. Onu razı etmek de biliyorsunuz, emir ve nehilerini Peygamber aleyhissalatu vesselam'la yeryüzüne nazil etmiş ve peygamberine de emretmiş, onu yolunu kendi kullarına göstermek için ona da emretmiştir. Onun emir ve nehilerini ve onun peygamberinin hadis-i şeriflerinin emir ve nehilerini yerine getirirsek Allahu Zülcelal'i razı etmiş oluyoruz. Ama dediğim gibi ilk önce oturup nasıl bir binayı yapmak istiyorsun, bir ticaret yapmak istiyorsun, ilk önce düşünüyorsun, niyet ediyorsun ben bu işi yapacağım, sonra gidip o işe başlıyor isen ilk önce oturup kendinle Rabbin arasındaki olan o manevi olan hallen Ya Rabbi ben seni razı etmek istiyorum ve bu şekilde ameline başlamak lazımdır.